Beyinle nasıl tanıştın? Nasıl evlendin?
Aha anam ha. Hiç görmedim. Evvelde kora, kordu kora verirdi, topa topa da verirdi. Vallahi ben hiç, vallahi bir ihtiyara verdiler beni vallahi.
İhtiyara mı?
Ha ha vallahi.
Kaç yaş vardı aranızda?
Babam da büyüktü. Ha vallahi.
Babandan büyüktü.
Vallahi gerçek söylüyorum. Ben yalan yok. Bu dünyada Ha vallahi.
Babandan büyük bir adama verdiler seni.
Ha.
Kimse sana fikrini sormadı.
Yok. Anam yoktu. Babam da deliydi. Beni o ihtiyar herife verdiler. Vallahi. La. Herkes xamda xama gidi. Ben bir ihtiyarı bekledim vallahi.
Yeni evliyken eşim bana orucumu yedirdi zorla. Onu ben mi tutmalıyım, kendi mi?
Dedikodu sendedir, ara bozmak sendedir, ara bozmak sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler sendedir. Ama niye çıktın lan anten havaya?